Sevgili izleyenler, bu videoyu izlerken o da Kırmızı Masa'daki o videoyu Sayın Bekir Sobacı'nın son cümlesi ne? İnsan haklarını ihlal edenin biliyorsunuz insan hakkının zaman aşımı olmaz diyor. Ve 28 Şubat'ın zalimlerine hala hesap sorulmadığını anlattı. Gerçekten de sorulabildiğimi bakın çok çarpıcı iki örnek vereceğim. Bunlar tespit edilen iki örnek. Sevgili izleyenler, biliyorsunuz daha önce burada yine bu stüdyoda Kırmızı Masa'da ilk defa deşifre etmiştik. Nuray Canan Songür açıklamıştı. Onu bu okuldan yaka paça arttıran, hapis iftirasıyla hapis cezası aldıran ve hayatını karartan, hayallerini sürdüren, yurt dışında 7 yıl mültecilik hayatı yaşatan isim. Bu hanımefendi. Evet, bu hanımefendi şu anda hala nerede biliyor musunuz sevgili izleyenler? Aynı yerde İstanbul Üniversitesi'nde aynı görevine devam ediyor. Aynı görev. Aradan geçmiş 25 yıl. Emekliliği de gelmemiş ki gitsin. Yani emekliliği gidip gelip kendisi de gitse yine iyi olacaktı da o da olmamış. Dokunan da yok ve şu anda hala görevinde. Yani 28 Şubat'ın en sembol olaylarından biridir bu. Bakın öyle sıradan değil. En sembol. Kameraların önünde Robocop polisler çağrılıyor. Başörtülü Nuray Canan sınıftan sürüklenerek çıkarılıyor. Daha sonraki vakalarda bir çocuğunu kaybediyor biliyorsunuz. Gözaltı, işkence, hapis, 6 ay mahkum oluyor bunların beyanıyla ve 7 yıl mültecilik yapıyor. Sönen hayalleri, kaybolan yıllarını saymıyorum bile. Ama bu hanımefendiye dokunulmuyor ve hala şu anda hala bu 28 Şubat'ta da görevinde. Bir başka sembol olay biliyorsunuz, bu olay çok meşhur. Sivas'ta ödül alan, okul birinciliği olup da ödül alması gerekirken başından örtü çekilerek dışarı atılan ve onu attıran bu isim sevgili izleyenler, onu attıran bu isim Servet Özgür Beyefendi tam 24 yıldır görevdeydi sevgili izleyenler. Biz haber yaptık, tepki çığ gibi gelince beyefendi lütfetti. 2021'in sonuna doğru, yani şuradan 2-3 ay önce istifa etti. Görevden alınmadı. İstifa etti. Emekliydi zaten. Alacağı kadar yükünü almıştı. Maaşını almıştı. Keyfi gıcırındaydı. Ya dedi, bir iki tepki var dedi. Madem hükümet bana dokunmadı bu seneye kadar dedi. Ben de onlara bir vefa borcu ödeyeyim. Benim yüzümden yıpranmasınlar dedi. Lütfetti ve konforundan biraz taviz verdi. İstifa etti sevgili izleyenler. Yani iki sembol, en Türkiye'yi geren en önemli iki vakanın kahramanı, zalimi bile görevden alınmadı 25 yılda. Ve şu anda sevgili izleyenler 600'e yakın 28 Şubat mağduru hapiste ve bunların birçoğunun da maalesef kararı yine 2000, 2001, 2002'den sonra onandı. Şunu anlatmaya çalışıyorum sevgili izleyenler. Birkaç subayı, generali içeri tıkmakla olmuyor bu iş.
Bunun bürokrasi ayağı var, medya ayağı var, sermaye ayağı var. Ve işin kötüsü o 28 Şubat'ta en galis küfürleri yapan dindarlara, başörtülere o isimler hala baş tacı, hala davet ediliyor, hala onların programlarına gitmek için can atılıyor. Onlarla birlikte olmak, onlardan övgü almayı büyük bir meziyet sayıyorlar. Ama biz bugünlerde sevgili izleyenler, bakın bugün herkes 28 Şubat paylaşımı yaptı. İşte 28 Şubat'ı unutmayacağız, unutturmayacağız. 28 Şubat şöyle kötüydü, böyle kötüydü, böyle zulmedilmişti. O yaşandı, bu yaşandı. Tamam yaşandı. Bunları biz 20-25 yıldır söylüyoruz zaten. Bu edebiyatını bırakalım artık. Zalimlere hesap niye sorulmuyor? Bunu soralım. Niye zalimlere hesap soramıyoruz? Bir kişi de bunu demiyor. Ya ağlamayı bırakalım artık. Ağlama dönemi geride kalması gerekiyor. Artık bitti. Ağlamayı bırakacağız. Mağduriyet edebiyatını bırakacağız. Kusura bakmayın. Hesap soramıyorsak lütfen çenenizi kapatın. 28 Şubat'ı da istismar etmeyin. O yaşanmış acıları da istismar etmeyin. Yani diyeceğim bu. Hakikaten de 28 Şubat günü söyleyeceğim bu. Çünkü artık o noktadayız. 25 yıl geçmiş, hala zalimler korunuyor makamlarında ve ne medya ayağına dokunulmuş, ne sermaye ayağına dokunulmuş, ne bir başkasına hesap sorulmuş. Böyle gidiyoruz diyelim. İnşallah tez zamanda gerekenler yapılır diye de temennimizi iletelim.